Merhaba arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugünkü videomuzda sizlere iki işlemlerden yine devam edeceğiz. Nedir bu iki işlem dediğim? Hem faturanın girilmesi hem de ya ödemenin gelmesi ya da ödemenin yapılması gibi işlemlerden bahsediyorum. Şimdi biz öncelikle bir satış faturası yine keseceğiz. Ama bu sefer ödememizi postla, yani kredi kartıyla alacağız. Bunu beraber yapalım. İlk başta bir satış faturamızı girelim isterseniz. Yine menü bölümünden satış ve dağıtım, hareketler ve satış faturaları diyorum. Toptan satış faturası keselim bu sefer. Hizmet faturası değil de toptan satış olsun. Carimi bulalım hemen. Hangi cariye keselim? Bülent Demiroğlu olsun. Seçtim carimi. Şimdi artık hizmet değil malzeme geldi. Çünkü neden? Toptan satış faturası kestiğim için. HP laptop HP2 olsun. Bunda mesela stoğumda 5 tane varmış. Bunu seçiyorum. Miktar belirtiyorum ve birim fiyat yazıyorum. 5100 lira yazalım. Yeterlidir. KDV dahil 6018 TL olarak kaydediyorum faturamı. Şimdi ben artık bir bilgisayar sattım. Öyle düşünebilirsiniz. Bunun faturasını da kestim. Şimdi bunun ödemesini de Bülent Bey bana kredi kartıyla yaptı. Yine menü bölümüne geliyorum. Hareketler, finans hareketler ve cari hesap fişleri. Şimdi bu cari hesap fişlerinde serbest meslek makbuzlarınızı girebileceğiniz veya kredi kartı fişleri kendi aralarında iade fişi oluşturabileceğiniz, vade farkı faturalarını alabileceğiniz bir cari hesap fişlerinin içinde bu sekmeler var. Bunları diğer videolarda anlatırız size. Şimdi ben öncelikle kredi kartı fişini gireceğim için kredi kartı fişini seçiyorum. 70 numaralıyı. Ve yine sol taraftan ekle diyorum. Şimdi cari hesabımı öncelikle seçiyorum. Ben bu kredi kartını kimden tahsil ettim? Bu ödemeyi Bülent Demiroğlu. Ve hangi banka hesabında? Garanti Bankası'nın, bakın şubeyi kullanmıyorsunuz. POS hesabı olması lazım. Çünkü artık kredi kartıyla tahsil ettim ya. POS hesabından tahsil ettim. Ne kadar? KDV dahil 6018 TL. Yani tümünü tahsil etmiş oldum. Açıklamaya da yine kredi kartı ile ödeme dedim. Bu şekilde kaydedebilirsiniz. Şimdi kaydediyorum bunu. Yine cari hesaplardan bunun son durumuna bakalım isterseniz beraber.
Bülent Demiroğlu dedim. Bakın bakiye zaten yok, görüyorsunuz. Yani hiçbir şey gözükmüyor. Burada bir bakiyesi olsaydı alacak ya da borç verirdi. Sağ klik ekstre diyorum. Ekran diyorum. Tamam dedim. Bakın 6018 TL bir toptan satış faturası kesilmiş, yani bilgisayar faturası ve bunun ödemesi aynı gün kredi kartıyla alınmış. Bakiyemde 0 gözüküyor. Bugünkü videomuzda bu kadar. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gün diliyorum sizlere. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.